Mucur Hamidiye Mezarlığı'ndayız. Bir kahramanın hemen mezar başındayız. Batman Gercüş'te PKK'lı hainler tarafından şehit edilen şehit öğretmen Hüseyin Aydemir'in hemen mezar başındayız. Ona dualar okuduk. Allah ondan ebeden razı olsun. Hüseyin öğretmen Batman Gercüş'te görev yaparken PKK'lılar tarafından direğe çekilen bayrağı indirmesi isteniyor. Ama o kahraman öğretmen bunu reddediyor. O bayrak göklerde dalgalanacak şeklinde karşılık veriyor. Ve birkaç gün içerisinde de PKK'lı hainler tarafından, bölücü hainler tarafından şehit ediliyor. Biz de mezar başına geldik, onu andık. Ve daha öncesinde geldiğimiz zaman bayrağı yıpranmıştı ve direği de paslanmıştı. Sağ olsun Yenice Mahallesi muhtarı Doğan abimize, Doğan Ünal'a söyledik. O da hemen harekete geçti. Bayrağını yeniledik ve direğini de boyadık ve mezar bakımı da yaptık. Allah böyle kahramanlardan ebeden razı olsun. Onların ruhu şad olsun. Bu kahraman şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Onlara ne yapsak azdır. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun.
İnşallah.